Age of Empires 4'te önemli bilgiler var. Biraz ona geçebiliriz. Humankind'da az önce bahsettiğim Vitruvian güncellemesi var. Benim Age of Empires'ta eski bir... Şu mu Age of? Age of o kadar eski değil mi ya? Herhalde ilk o duyuruldu da. Age of Empires'ta birinci sezonu tanıttılar. YouTube niye izin vermiyor acaba buna? Birinci sezonda içerik editörü gelecek söylendi. İçerik editörünü şöyle düşünün. Eski Age of'larda harita düzenleme kısmı vardı ya, editör. Aynı o. Kendinize has özel bir harita mı tasarlamak istiyorsunuz? Fransız şövalyelerin aşırı güçlü olduğu bir oyun mu kurmak istiyorsunuz? Oyunu nasıl oynayacağınız tamamen size kalmış durumda demiş. İçerik editörünün tanıtıldığı bir yazı paylaştılar. Yanlış hatırlamıyor isem. Sezonlar hakkında bilgiler demiş ama şuradan bir bakalım. Bu da şimdi yüklendi sanırım. Humankind'dan da bahsederiz. İçerik editörünün betası. Yani şu şekilde bir konsept. Ben bunu yeni... Ya ben aslında böyle şeyleri çok eskiden severdim. Age of Mythology'de özellikle böyle işte ada yapmaya çalışırdım vesaire. Ama pek hani beklendiği gibi sonuçlanmazdı. <laughs> Çünkü o editörün kapasitesi çok iyi değildi. Yani böyle müthiş şeyler yapamıyordun. Ama böyle yol yapabilmek falan çok hoştu. Burada smiley yapmışlar. Bu zorluk seviyesi dediği çeşitli özelleştirme seçenekleriyle oynamanıza imkan verecek. Ayar paketi demiş. Birimlerinizin istatistiklerini özelleştirin ve değiştirin. Bu paketle birim maliyetini, hızını, dayanıklılığını, saldırılarını ve birim davranışını etkileyen her şeyi değiştirebilirsiniz demiş. Age of Empires 4 içerik düzenleyici betasıyla kendi oluşturulmuş haritalarınızı yaratabilirsiniz. Bu modu kullanarak her oynadığınızda çeşitlilik sunmaya devam ederken seçtiğiniz bir dizi kurala göre rastgele oluşturulmuş haritalar oluşturabileceksiniz demiş. Yani random harita, yani şey gibi düşün mesela mitolojide Jotunheim'da açıyorsun ama her açtığın aynı harita olmuyor. Onu yapabilirsin demiş. Enteresan. Burada da bu içerik editörü için bazı tanıtım eğitim videoları var.
Europa Universalis 4'e geçeceksiniz. Ben 2050'den geliyorum. 2528. DLC çıkıyor. Atlantis'e görev ağacı getiriyorlar. Yani hiç şaşırmam. Şimdi Age of Empires'ın birinci sezonunda içerik editöründen bahsettik. Bu kademeli mi deniyor, dereceli mi deniyor? Aslında League of Legends jargon olduğu için bunun Türkçesi çok emin olamıyorum. Ben kademeli yazmıştım. Sonra dediler ki kademeli değil bu, dereceli olması lazım diye. Dereceli sezonları geliyor abi Age of Empires 4'e. Denge değişiklikleri, yaşam kalitesi iyileştirmeleri geliyor demiş. Burada yol haritasından ekran görüntüsü var. Şu an birinci sezondayız. Kısa yol geliştirmeleri demiş. Art of War Challenge demiş. Onun dışında bazı yeni haritalar vardı. Onlardan da bahsederiz. İkinci sezonda tamamen kısa yolları kendin belirleyebiliyorsun. Oyuncu renk seçeneği demiş. Harita oylama seçeneği demiş. Ve seçim geliştirmeleri demiş. Seçim geliştirmelerinden kastı ne onu bilmiyorum. Ama diğerleri zaten aşikar. 2050'de bence Europa Universalis 7'ye Art of War DLC'si gelir demiş şu an. 2050'de mümkün, evet.